Usta olmasakta kanalından herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Hyundai Accent Era, bir nokta dört motor, Select paket, iki bin yedi model yılı olup aracımızda sağ ön kapı kilit motor arızası olduğu için kilit motor değişimine gideceğiz. Öncelikle sağ ön kapı iç tutacak sabitleme vidasını sökerek işe başlıyoruz. Ardından sağ ikiz ayna iç döşeme kapağını çıkartıyoruz. Sağ ön kapı, iç açma kolu sabitleme vida kapağını düz tornavida vasıtasıyla alıyoruz. Vida kapağını aldıktan sonra iç açma kolu sabitleme vidasını gevşetiyoruz. Sağ ön kapı, açma iç kolu çıtasını çıkartıyoruz. Döşeme altı sabitleme vidasını da söküyoruz. Sağ ön kapı, iç döşemeyi yerinden kaldırıyoruz. Ön kapı, iç mini hoparlörün soketini çıkartıyoruz. Sağ ön cam, açma kapama soketini söküyoruz. Cam kızak çıtasını sabitleme vidalarını gevşetiyoruz. Kapı kilit motorumuzun soketini çekiyoruz. Motoru hareket ettirebilmek için kapı kilit mekanizmasının üç adet T otuz vidasını söküyoruz. Kapı kilit motorunun üç adet tutucu vidasını da gevşetiyoruz. Kapı kilit mil tutucu plastiğinden kilit milini ayırıyoruz. Ve eski kapı kilit motorunu yerinden aldık. Yeni kapı kilit motorunu kutusundan çıkartıyoruz. Kolay montaj yapmak için kapı mil tutucu plastiğini söküyoruz. Kapı kilit milini plastiğe takıp kilit motoruna sabitliyoruz. Kumandadan özellikle sağ ön kapı kilit motorunun denemesini yapıyoruz.
Tamam.
Kapı kilit mekanizmasını kapıya tekrar vidalıyoruz. Cam kızağının sabitleme vidalarını sıkıyoruz.
Başlıyoruz.
Kapı kilit motoru tutucu ayak sabitleme vidasını takıyoruz. Kapı iç döşememize cam açma kapama butonunu ve kapı iç mini hoparlör soketini yerleştiriyoruz. Kapı iç döşemesini kapıya takıyoruz. Kapı iç döşeme altı sabitleme vidasını sıkıyoruz. Sağ iç kapı tutma sabitleme vidasını takıyoruz. Sağ ön kapı, iç açma kolu çıtasını, sabitleme vidasını, vida kapağını ve ikiz ayna iç döşeme kapağını takarak işlemlerimizi tamamlıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.